Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün doğum gününden geldik ve üç yüz milyon tane hediyemiz var. Sadece iki tanesinin ne olduğunu biliyorum. Bir tanesini de tahmin ediyorum. Şu miniş arkadaşlar Toy Shop'tan. Şu da sürpriz olsun size, çok güzel bir şey. Evet, ilk öncelikle annemin hediyesini açmak istiyorum. O kesin bana çok istediğim bir şey almıştır. Uzun zamandır istediğim bir şey almıştır. İnşallah. Çünkü uzun zamandır istediğim iki tane şey vardı. Birini babam aldı, birini de şimdi bunu aldı diye tahmin ediyorum. O yüzden şu MediaMarkt poşetini açacağız. Minişi arkadaşlar kenara koyuyorum. Ve açacağız. Evet. Evet, açacağız. Evet arkadaşlar, aldık hediyemizi ortaya ve açalım. Anneciğim üç yüz tane bundan koymana gerek yoktu. Artık yırtacağız, acımayacağız. Ana bu ne? Ha, içine bunlardan koymuş arkadaşlar. Neyse tamam, bunları ben kullanırım. Sanırım annem söyledi. Arkadaşlar inşallah tahmin ettiğim şey sanırım. Sanırım. Ama MediaMarkt'ta nasıl buldum? Onu da bilmiyorum. Böyle paketlemiş. Açacağız. Bence o değil arkadaşlar. MediaMarkt'ta o yoktur ya. Şey, diş fırçamın değişmesi gerekiyordu. Stitch'li beğenmiştim. Belki odur. Ama MediaMarkt'ta olmaz ki arkadaşlar o. Arkadaşlar benim gözüm kapalı şu an. Dur, dur, bantı açacağım. Evet. Şu an kapalı. Ama hala hala bitmedi. Arkadaşlar gözümü gözümü kapatmıyorum. Açacağım. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar tahmin ettiğim şey çıktı. Arkadaşlar, arkadaşlar çok mutluyum. Stitch'li diş fırçası. Şu paketi götüreyim ben. Anneciğim yuh gerçekten nasıl buldun? Neyse açacağız. Hemen şuralarını açıp geleceğim. Evet arkadaşlar, kutusundan çıkardım. Kutusu boş. Şimdi burada, burada Stitch, örümcek adam falan var. Kullanım kılavuzu sanırım bu. Q R kodu okutup anlatıyor ama hiçbir şey anlamıyoruz tabii ki. Önemli olan kısmı burası. Diş fırçası. Bu neyi bilmiyorum.
Arkadaşlar durun bir saniye, annemi çağıracağım. Evet arkadaşlar, ayarladık. Şöyle diş fırçası. Çok güzel Stitch'i var. Bu da kutusu arkadaşlar. Şöyle açacağız. İçine başlığını çıkartıp, şu an tek elimde çıkartamıyorum. Böyle koyacağız. Şurasına. Sığıyor o zaman. Şuraya da başlığını koyacağız. Sonra kapatacağız. Böyle duracak. Şarj aletini de göstereyim almak isteyen için. Şuraya şeyi koyuyorsun. Direkt diş fırçasını. Şöyle ucuna oturuyor zaten arkadaşlar. Ters taktık. Ha, oturdu. Bu, bu kabloyu da fişe takınca şarj oluyor. Şu an bile çalışıyor. Bak şurasına basıyorsunuz. Şöyle. Şu an çalışıyor. Ama üç tane hızı var. Bu da ikinci. En son da üçüncü ve kapanıyor. Çok güzel. Çok kullanışlı. Birazdan gidip dişlerimi fırçalayacağım bununla. Durun. Şimdi şöyle tutayım ben şunu. Evet. Açalım. Böyle çıkabiliyor. Bunu şurasına koyuyorsunuz. Şöyle. Sonra bunu da şöyle koyuyorsunuz. Arkadaşlar olmuyor. Oluyordu daha demin. Şimdi düzgün durmadı. Ama duruyor. Yani. Ha, durun arkadaşlar, tam tersi. Şöyle. Bunu da şöyle koyuyorsunuz. Ya sanırım. Ha evet, şöyle. Böyle duruyor. Kapatıyorsunuz sonra bunu. Böyle bir kutu gibi. Çok güzel arkadaşlar. Ve bugün şimdi dişlerimi fırçalayıp yatacağım. Çok güzel bir doğum günüydü. Şu kargo ne ya? Bir tane daha kargo gelmesi lazım sanırım. Evet, evet, evet. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bye bye. I love you.